Merhaba. 9 Ekim Pazar günü Koç burcunda dolunay ve Terazi Yeni Ayında genel tema olarak üzerine inşa ettiğimiz konuya devam ediyoruz. Konumuz aşk. Şu anda ilişkilerinize ve verdiğiniz sözlerinize nasıl yaklaştığınızı düşünmeye başladınız. Peki gizli korkularınız veya yaralarınız ilişkilerinizde yaptığınız seçimleri nasıl etkiliyor? Kendinden şüphe duymak, daha derin bağlantılar kurma yeteneğinizi etkiliyor olabilir mi? Bazen korkularımız seçimlerimizi olduğundan fazla etkiler ve kaderimiz olduğunu düşünürüz. Halbuki sadece korkularımızın etkisindeyizdir. Bu yüzden kötü hipnozdan uyanıp kendimizi yeni versiyonumuza yönlendirmemiz gerekmektedir. Bu dolunayda bizi negatif etkileyen tüm ilişkilerden, korkulardan, deneyimlerden arınmayı ve geçmişin tüm izlerinden özgürleşmeyi niyet ediyoruz. Şimdi hayatınızda dönüştürmeyi niyet ettiğiniz konu veya olay her neyse ona odaklanarak bugün dönüşüm yolunda büyük bir adım atalım. Şimdi konforlu bir şekilde oturabilir ya da uyku öncesi pozisyonuna geçebilirsiniz. Ve tüm dikkatimizi benim sesime veriyorsunuz. Ve benim sesim size bir dost sesi oluyor. Şimdi ve daima her ihtiyacın olduğunda sesim sana eşlik edecek. Ve derin bir nefesle sabit bir noktaya odaklanmanı istiyorum. Ve oraya bakarken oranın rengini ve dokusunu inceliyorsun. Ve kendini hiç olmadığın kadar dingin hissetmeye izin veriyorsun. Şu anda her şey güvende ve her şey olması gereken şekilde ilerliyor. Ve büyük bir nefesle gözlerimizi yavaşça kapatıyor ve bedenimize yönelmeyi niyet ediyoruz. Ve tüm benliğini bu güzel molaya davet et. Varlığını hisset. Ve yavaşça tüm dikkatini ayak parmaklarına ver. Ve ayak parmaklarındaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve bu rahatlama hissi usulca ayaklarının tamamını sarmalarken kendini hiç olmadığın kadar rahat ve özgür hissediyorsun.
Ve bu rahatlama hissi ılık bir sıcaklık olarak tüm benliğini sarmalıyor. Ve her nefeste daha da gevşiyor ve daha da rahatlıyorsun. Derinleş, gevşe ve rahatla. Ve bir yandan oturduğun yerin sıcaklığını fark ediyor ve daha da derinleşiyor ve daha da gevşiyorsun. Ve bedeninin rahatlamasına, tüm kaslarının ve sinirlerinin rahatlamasına ve bu özgürlük duygusunun benliğine yayılmasına izin veriyorsun. Ve üzerindeki kıyafetlerinin seni sarmaladığını fark ediyorsun. Ve yavaşça bedenin rahatlıyor. Sanki kan akışını hissediyorsun. O kadar kendinle bütün ve rahatsın. Ve bu rahatlama hissi sevgi enerjisi olarak etrafa yayılıyor. Ve her nefeste kendini daha çok sevdiğini fark ediyor ve kabul ediyorsun. Ve bu muhteşem his tüm bacaklarını sarmalarken gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun rahatlamak ve biraz olsun kendine izin verebilmek. Ve bu rahatlama hissi yavaşça kasıklarına ve oradan da karnına doğru geliyor. Ve geçmişten bugüne yüklerinden korunmayı ve arınmayı niyet ediyorsun. Ve her nefeste daha da rahatla ve daha da gevşe. Hayat sana tüm güzelliklerini göstermeye hazır. Kendini layık hissettiğinde değişimi yaşayıp göreceksin. Harikasın. Rahatla ve gevşe. Ve yavaşça bu güzel his tüm bedenini sarmalıyor. Gevşiyor ve rahatlıyorsun. Derinleş, gevşe ve rahatla. Ve boğazın rahatlıyor. Saç köklerin başına masaj yapıyor. Duygu ve düşüncelerin seninle beraber ve bu güzel dolunayın enerjisini kabul etmek için tüm benliğimizle niyet edelim. Dolunayın güzel dönüştürücü enerjini tüm benliğimize kabul etmeye. Ve şimdi ellerimizi kalbimize koyuyoruz.
Ve kalbimizde o sıcaklığı, o şefkati hissediyoruz. Ve yavaşça oradaki enerjinin aktive olduğunu, sevgi enerjisinin aktive olduğunu fark ediyoruz. Derinleş, gevşe ve rahatla lütfen. Ve Koç dolunayında olduğumuz için Koç burcu bizim birinci çakramız, yani kök çakramızdır. Bizi dünyaya ve toprağa bağlar. Adeta bir ağaç gibi köklerimizden beslenmemizi sağlayan çakradır. Aile köklerimiz ve atalarımızla olan bağlarımızı anlatır. Ve bedenimize olan bağımız bu çakra doğrultusunda çalışmaya başlar. Ve bu bedenimiz kök çakramızla beraber kuvvetlenir, sağlıklı olur, zinde olur, enerjik olur. Ve her geçen gün köklerimiz güçlendikçe meyve vermeye başlarız. O yüzden kendini çok güzel bir bahçede hayal etmeni istiyorum. Ve gecenin yavaşça karardığını, yıldızların etrafı sardığını hayal etmeni istiyorum. Ve dolunayın o muhteşem gücü, o dönüştüren enerjisini hisset. Ve yavaşça tüm benliğin kök çakrandan tüm bedenine doğru yayılsın dolunayın o güzel gücü ve enerjisi. Ve tüm bedenin altın renkli ışıkla dolarken dolunayın sevgisini, gücünü, enerjisini kabul ediyoruz. Ve bugün burada dönüştürmek istediğin, korkularının olduğunu düşündüğün ne varsa her şeyi şimdi hatırlamanı istiyorum. Bugün hangi konudan özgürleşmeye, hangi korkularından arınmaya, hangi ilişkini dönüştürmeye ihtiyacın varsa ve en önemlisi kendinde çözmeyi niyet ettiğin konu her neyse kendine seni baş başa bırakıyorum ve burada seni bekliyorum. Şimdi kendini keşfetme ve bulma zamanı.
Ve şimdi güzel kalple keşfettiğin tüm konular için kendine teşekkür etmeni istiyorum. Bunu cesurca başardın ve kendinle yüzleştin. Şimdi bu negatif duyguları vücudunda nerede hissediyorsan ona yoğunlaşmanı istiyorum. Ve zihninde o bulunduğun muhteşem bahçede güvende olduğunu bil. Ve bedenini dolunaya doğru çevirmeni istiyorum. Çünkü vücudunda negatif hissettiğin tüm o duygular, korkular, endişeler ve transferleri sen hazır olduğunda dönüşüm başlayacak. Ve şimdi tüm dikkatini dolunaya vermeni istiyorum. Ve kalpten bir ışığın dolunaya doğru yöneldiğini fark ediyorsun. Aranızda bir ışık bağı olduğunu hisset. Ve şimdi bu kanaldan, bu bağdan, vücudunda hissettiğin, zihninde hissettiğin, yaşadığın ne varsa hepsini göndermeni istiyorum. Ve bu yol seni özgürlüğe götüren yol. Bu yol korkularından, endişelerinden arındığın yol. Ve rahatlamayı niyet et. Gönder bakalım. Bir şeyin vakumladığını hissediyorsun bedenini. Her nefeste rahatla. Ve her nefeste özgürleş. Şimdi dönüşüm zamanı. Gönderdiğin tüm yüklerinden arındın. Peki şimdi dolunaydan isteme zamanı. Sana bir tohum göndermesini iste kalbine. Ve o tohum senin yeniden filizlenmene, yeniden güçlenmene ve köklenmene yardımcı olsun.
Ve şimdi ne diliyorsan cesurca iste ve o bağdan sana çok güzel bir ışık tohumunun kalbine yerleştiğini ve tamamlandığını hissedeceksin. O ışık tohumu tüm vücudunu sarmalıyor ince köklerle. Çünkü burada kök çakranı aktive ettin, güçlendin ve artık sen de kendini koruyabilecek güçtesin ve istediğin gibi düşlerini gerçekleştirebilirsin artık. Cesurca talep ettin. Ve şimdi bugün burada kendin için yaptığın tüm niyetlerin kolaylıkla, keyifle ve ihtişamla gerçek olduğunu hisset. Ve benimle beraber içinden tekrarla. Hayatın tümü bana kolaylıkla, keyifle ve ihtişamla gelir. Mucizeleri kabul ediyorum. Her şeyin en güzeline layık olduğumu biliyor ve kabul ediyorum. Ve öyle de oldu. Ve öyle de oldu. Ve son kez. Ve öyle de oldu. Ve bugünden itibaren tüm düşlerin kolaylıkla, keyifle ve ihtişamla gerçek oluyor. Kök çakran sana bu gücü veriyor. Ve kendine sahip olmanın, kendinle barışmanın ve özgürleşmenin vermiş olduğu keyifle uyanacaksın. Ve her geçen gün tohum filizlenecek ve tüm düşlerin gerçek olacak. Ve usulca gözlerini açıyor ve kendini yenilenmiş, rahatlamış ve özgür hissediyorsun. Güzel haberlerini almak dileğiyle sevgiler.